İnönü Üniversitesi 2021-2022 akademik yılı mezuniyet töreni gerçekleştirildi. 6000 öğrencinin mezun olduğu tören ünlü rock grubu Kolpa'nın sahne almasıyla son buldu. 6000 öğrencinin mezun olduğu İnönü Üniversitesi 2021-2022 akademik yılı mezuniyet töreni ünlü rock grubu Kolpa'nın sahne almasıyla son buldu. Mezuniyet törenine Malatya Valisi Hulusi Şahin, 2. Ordu Kurmay Başkanı ve Garnizon Komutanı Tümgeneral Selami Arslan, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Vekili Süleyman Bayram, İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay, Baro Başkan Vekili Avukat Volkan Durhan, İl Jandarma Komutanı Albay Ercan Altın, İl Emniyet Müdürü Ercan Dağdeviren, Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Abdülkadir Baharçiçek, Profesör Doktor İbrahim Türkmen ve Profesör Doktor Nusret Akpolat, Senato üyeleri, Genel Sekreter Mustafa Gezer, Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanı Hakan Tunç, akademik idari personel ile öğrenciler ve aileler katıldı. Şarkıcı Fatih Genç ve grubunun konseriyle başlayan mezuniyet töreni, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından mezun olan öğrencilerin kortej yürüyüşüyle devam etti. Törende konuşan İnönü Üniversitesi 2021-2022 öğretim yılı üniversite birincisi ve Spor Bilimleri Fakültesi öğrencisi Mert Kan Öncü şunları söyledi.
Her biri alanlarının en iyileri olan, okula attığımız ilk adımdan itibaren her açıdan desteklerini hissettiğimiz, kıymetli varlıklarıyla bizlere yol gösteren, hedeflerimize dair tam destek veren, bilgi birikimleriyle yolumuzu aydınlatan bir öğretim kadrosunun yetiştirdiği özgüveni yüksek, bilinçli ve araştırmacı bir nesil olarak mezun oluyoruz.
Mezun öğrencileri ve ailelerini tebrik ederek konuşmasına başlayan İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay şunları söyledi.
Bugün nitelikli ve yetkin 6000 öğrencimizi mezun ediyor olmanın büyük gururunu yaşıyoruz. 47 yaşında olan üniversitemiz ülkemizin en köklü ve gelişmiş yükseköğretim kurumlarından biridir. Şimdiye kadar yaklaşık 150 bin mezun verdik. Yetiştirdiğimiz nitelikli insan kaynağı, ürettiğimiz bilimsel bilgi ve topluma sunduğumuz nitelikli hizmetler ile şehrimizin, bölgemizin ve ülkemizin gelişmesine büyük katkı sağlamaktayız. Üniversitemiz 14 fakülte, 6 enstitü, 2 yüksekokul, birisi devlet konservatuarı ve 4 meslek yüksekokulu'nda 46 ön lisans, 152 lisans, 261 yüksek lisans ve doktor olmak üzere 450 programda diploma vermektedir.
6200 akademik ve idari personeli, yaklaşık 40 bin öğrencisi olan üniversitemiz, ülkemizin ve dünyanın en güzel kampüslerinden birine sahiptir. Çok değerli meslektaşlarım, saygıdeğer hocalarım. İstikbalimiz olan bu gençleri bilgiyle donattınız, geleceğe hazırladınız ve mezun ettiniz. Verdiğiniz emek için sizleri kutluyorum. Eğitim ve öğretimin başarılı sürmesini sağlayan üniversitemizin bütün idari personeline teşekkür ediyorum.
Törende konuşan Malatya Valisi Hulusi Şahin şunları söyledi.
Değerli kardeşlerim, İnönü Üniversitesi gerçekten çok köklü bir üniversite. Artık yarım asrı devirdi ve sizler bu köklü üniversitenin mezunları olarak da ne kadar gurur duysanız azdır. Amerika'da sarmaşık ligi derler büyük köklü üniversitelere, çünkü binalarında 100 yıllık sarmaşıklar bağlıdır. Burada da bu büyük kampüsün köklü ağaçları güçlü bir üniversitenin mesajını herkese veriyor.
Protokol konuşmalarının ardından 2021-2022 öğretim yılı üniversite derece sıralamasında lisans ve ön lisans düzeyinde dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi. Mezuniyet töreninin sonunda ünlü rock grubu Kolpa sahne alırken İnönü Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nusret Akpolat, Kolpa grubuna çiçek ve hediye takdim etti.